Geleceğe hazırlanan yine çok gurur duyduğumuz şirketlerimizden bir tanesi Eczacıbaşı. Eczacıbaşı Tüketim Ürünleri Medya ve İletişim Müdürü çok sevgili arkadaşım Biricik Ayşen Akalın'a bırakıyorum şimdi sahneyi.
Çok teşekkür ederim Fatoş. Ee, tabii ben böyle yüz kırk tane yapay zeka için çalışan insan bir kadro falan olunca etkilenmemek mümkün değil. Ee, ben de şimdi size hem bizim yaptıklarımızı hem de biraz yapay zeka ile ilgili düşüncelerimi aktarmak istiyorum. Ee, Person of Interest diye bir dizi vardı. iki bin on bir yılında başlamıştı dizi. Her akşam heyecanla oturup böyle eşimle onu seyrederdik. Ee, yaptığı şey de aslında bütün verileri alıp o zaman için tabii her yerde böyle bir t-, sokaklarda kamera yok. Bütün, e, I D'lerimizin hiçbirisi böyle elektronik hale gelmemiş. Dolayısıyla diziyi izlerken çok etkilenmiştik çünkü yaptığı şey büyük veriyi işleyerek, e, devlet için potansiyel suçluyu tespit etme gibi bir, e, konuydu. Dolayısıyla, e, o zamandan bu zamana çok zaman geçti diyemeyeceğim. on iki senede neredeyse biz oradaki o büyük veriyi işleyecek bütün her şeyi, e, günlük hayatımızın içerisinde görmeye başladık. Zaman ilerlediğinde, e, bu sefer de Westworld'le karşılaştık. Westworld'de yapay zekayı, e, daha insan formatında karşımıza getirdi. Öbür tarafta The Machine diye bir şey vardı. Orada etkileyici olan o kadar datayı işleyebilmesiydi. Ama şimdi, e, Westworld'de de insan, e, şekline girmiş, artık insana ayırt edemediğimiz, e, ve de, e, hatta duyguları olan robotlardan bahsediyordu. Dolayısıyla, e, hayat çok hızlı ilerliyor. Ama şunu biliyoruz ki bilgi işlemin bulunmasından bu yana teknolojideki en önemli devrimlerden biri kabul ediyor yapay zeka ve bunun bir trend olmadığını ve kalıcı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben iki bin sekizde, iki bin, e, pardon, bin dokuz yüz doksan sekizle iki bin sekiz yılları arasında dijitalin ne kadar önemli bir mecra olduğunu, sonra dijitalin ne kadar önemli bir platform olduğunu, sonra dijitalin de aslında bir dönüşüm olduğunu anlatmak için, e, hem şirketimin içerisinde hem de derneklerde çok çaba harcadım. E, dün bu sunumu böyle hızlıca hazırlamaya çalışırken, e, yapay zeka nedir ve yani yapay zeka ile ilgili istatistiklere bakarken aslında Google'daki aramalarda bir yıl içerisinde herkesin nasıl hızla bu rüzgara kapıldığını görme şansım oldu. Ee, daha çok etkileyici olan da ChatGPT bir milyon, e, kullanıcı, e, diye ulaşmada beş gün, e, de başarmış bunu. Pazartesi açmışlar, cuma günü bir milyona ulaşmışlar gibi düşünün. İnanılmaz etkileyici bir şey. Halbuki biz Netflix'in işte Airbnb'nin ne kadar hızlı hayatımıza girdiğinden bahsediyorduk. Bu teknoloji giderek hızlanacak ve, e, her geçen gün biraz daha hayatımızın içerisine giriyor olacak.
E, tabii kabul edilme anlamında bence e, ilk dijitalin ilk başlarındaki dönemlere göre her şey biraz daha hızlı kabul ediliyor. E, Forbes altı yüz tane iş sahibiyle bir istatistik ya bir araştırma yapmış. Şirketler müşteri deneyimini iyileştirmek için yapay zekayı nasıl e, planlıyorlar kullanmayı diye. Yani zaten çok büyük çoğunluğu yüzde elli biri en kısa zamanda yani başladık ve başlayacağız diyor. Ama onun ötesinde işte anlık mesajlaşma iç, için chatbotlar, e-posta oluşturma, ürün önerileri, diğer kişisel iletişim hizmetler gibi birçok alanda müşteri e, deneyimini iyileştirme alanında e, herkes hayatının içerisine almış durumda. Tabii şöyle bir şey de var. Yani yapay zeka dediğimizde bunun içerisinde işte günlük hayatımızda kullandığımız e, Google'ın e, arama botu da, e, dinlediğimiz Spotify'da, izlediğimiz Netflix'te ya da ondan daha küçük olan irili ufaklı bir sürü e, yapay zekayı günlük hayatımız içinde çok gördüğümüz için de aslında bu kadar hızlı ilerliyor. İngiltere'deki pazarlamacılar ve ajansların da yüzde yetmiş dokuzu aslında kampanyanın kreatif proses süreçlerinin içerisinde, yaratıcı süreçlerinin içerisinde e, öyle ya da böyle dahil etmişler. Hiç etmeyen sadece yüzde yirmi bir gibi çok sınırlı bir e, ka-, ne denir, bölüm kalmış ki e, bu kadar kısa zamanda böyle bir sonuçları almak çok etkileyici. Yapay zekanın değişik çeşitleri var. Çünkü her yapay zeka başka kabiliyetlere, başka yeteneklere sahip. Ama bizim için önemli olan şey, genelde bugüne kadar da en zorlandığımız şey şuydu. Genelde yeni bir teknoloji geldiğinde onun bize kazandırdıklarını görmemiz çok zor olurdu. Yapay zeka çok hızlı hayatımıza girince bunun faydalarıyla ilgili araştırmalar da daha fazla e, önümüze düşer oldu. McKinsey ve Company e, tarafından yapılan araştırmaya göre e, kullanan pazarlamacılar kullanamayanlara göre yüzde otuz beş daha fazla gelir elde ediyormuş. E, Forrester Research yine yaptığı bir araştırmaya göre pazarlama bütçelerinin yüzde yirmisini kurtarabiliriz demiş ki e, bunun büyük bölümünün otomasyondan kaynaklanacağını düşünüyorum. Çünkü gerçekten otomasyon e, pazarlamacılar için hayatta kendilerini başka yere, e, yani daha verimli işlere kanalize edebilmek için çok büyük bir artı. E, ve yine Salesforce tarafından yapılan araştırmaya göre de pazarlamacının altmış üçü yapay zekanın pazarlamada çok önemli olacağına inanıyor. Ee, takip ediyor musunuz bilmiyorum ama Tim e, Fishburne vardır. Çok güzel pazarlama karikatürleri çizer. Çok iyi de içgörü yakalar. Dolayısıyla bu karikatürde de söylediği gibi şu an yani birçok aslında artısını eksisini konuşuyoruz yapay zekanın. Ama bunun yani en çok konuştuğumuz şey de bir an önce hayatımızın içerisine nasıl dahil ederiz tarafı. Bunu da yaparken herkes kendi için başka ihtiyaçlara göre bu yapay zekayı kullanıyor olacak. Ee, en kritik konulardan biri bizim şirket içerisinde çok konuştuğumuz aslında yapay zeka bir amaç değil araç olmalı. Çünkü öyle bir noktaya geliniyor ki bazen gerçekten biz yapay zeka kullanmalıyız diye başlayan briefler, konuşmalar oluyor. Aslında problemimiz yapay zeka kullanmak değil, problemimiz bir sorunu çözmek, tüketici için iyi bir deneyim elde etmekse e, doğru olan şey sorunu ortaya koyduktan sonra ben yapay zekayla bu sorunu nasıl çözerim demek.
E, ben e, bu sunumu yaparken önce yapay zekaya sordum. Dedim ki pazarlamada yapay zeka ile insanlık bir karşılaştır, hangisinin artısı eksi var? Bence çok adil bir cevap verdi. Tabloyu hiç ellemeden koydum. E, diyor ki yapay zeka veri analizi, otomasyon, kişiselleştirmede güçlüdür. Ama yaratıcılıkta, duygusal zekada ve stratejik düşünmede de ortadır, hatta insan ondan daha güçlüdür diyor. E, çok ilginç bir şekilde de açıklamalar pardon yapmış bununla ilgili olarak. E, şimdi birincisi orijinal fikir üretemez diyor. Çünkü yapay zeka modelleri büyük veri setleri üzerinden çalışılıyor ve ona ve ona ne verilirse o örüntüye dayanarak bir takım sonuçlar çıkarıyor. Dolayısıyla ona verilmeyen bir şey üzerinden çıkartma ihtimali çok zor. Duygusal zeka ya da sezgiyi anlayamaz. Yani insanın hakikaten birisinin gözünün içine baktığında bir duygu sezmesi vardır. Yapay zeka henüz bildiğimiz kadarıyla bunu yapamıyor. E, kutunun dışında düşünmekte zorlanıyor çünkü az evvel e, söylediğim gibi eğitildikleri verilerle sınırlılar. E, estetik ve güzellik kavramını çok anlayamıyor. Fakat diğer yandan e, bu insanla ikisi bir araya geldiğinde de müthiş bir başarı ortaya çıkabilir. Çünkü e, veri setlerini analiz ederek pazarlamacıların fark edemeyeceği bir takım trendleri ya da örüntüleri yakaladığında pazarlamacının onun içerisinden içgörüyü çıkartması çok daha rahat olabilir. E, otomasyonla çok büyük bir e, zaman e, yaratabilir ve e, bir takım fikirleri test etme konusunda yapay zeka çok artı olabilir. Biz Eczacıbaşı tüketim ürünlerinde yapay zeka için kendimize üç tane alan belirledik. E, hem veri için hem yapay zeka için de kullanıyoruz aslında. Bir tanesi otomasyon. Günlük ve rutin işlerimizi biz bununla nasıl kolaylaştırırız diye bakıyoruz. Çünkü hakikaten yani böyle bir fırsat da varken biz e, kendi aklımızı daha verimli işler için, daha büyük işler için nasıl kullanabiliriz? İkincisi iletişim. Özellikle kişiselleştirme ve hedefleme süreçlerinde bunu nasıl daha verimli bir hale getiririz? Üçüncüsü de ürün ve kategori inovasyonu ve yeniliği nasıl getirebiliriz? Şimdi böyle baktığımızda e, yapay zeka e, Selpak'la ilgili olarak aslında sizinle bir örneği paylaşacağım. Bu ilk, yani biz sorunu ortaya koyduk. Dedik ki biz bazı işleri çok bizim vaktimizi alıyor, oyalıyor. Yaratıcılık konusunda falan da sıkıntı çekiyoruz. Dolayısıyla yapay zeka e, şeyini, e, yapay zekayı kullanarak sosyal medya hesaplarımızı daha iyi bir noktaya getirebilir miyiz konusunda biraz kafa yormaya başladık ajansımızda ve geçtiğimiz sene içerisinde şimdi Selpak elli yıl boyunca hep en iyisini, e, gençliğini korudu. elli yıllık bir marka, elli yılda geçti hatta. Hep kendini yeniledi ve ürünlerinde her zaman en iyisini kullanmak ve tüketiciye en iyisini sunma gibi bir hedef e, aldı. Bu sayede zaten tüketici algısında çok güçlü bir liderlik alanını sahipleniyor. O zaman biz iletişimde de neden bu konuda bir liderlik yapmayalım dedik ve e, bununla ilgili olarak e, sosyal medya hesaplarımızı acaba e, yapay zekaya devredebilir miyiz diye baktık. E, bir süreç aldı, uzun bir süreç aldı aslında. Çünkü önce gerçekten ciddi bir eğitim sürecinden geçmesi gerekiyor. Bir buçuk ay boyunca Selpak'ın ne olduğunu anlattık ChatGPT'ye. Bununla ilgili olarak uzun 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 öğrenme sistemi oldu. Sonra içgörü ve trendleri çıkartmaya başladık ondan.
Ee, arkasından Chat, gene ChatGPT aracılığıyla bir konsept geliştirmesini istedik. Ee, ChatGPT'deki kavramlara göre uyarlanmış metinlerin içeriğini oluşturduk ve son olarak da kreatif uygulamaları yaptık. Şimdi bu süreç böyle dört tane, beş tane kutuya yazınca çok basit bir şeymiş gibi geliyor. Fakat gerçekten çok insan, bir kere gerçekten yapay zeka ile insanı bir araya getiriyor olmak gerekiyor. Bizim en önemli konularımızdan bir tanesi fil. Çok sevimli bir filimiz var. Herkes de bayılıyor bu file. Dolayısıyla e, filde e, yapımı oldukça zaman alan ve bizi zorlayan bir e, karakter. Bu nedenle e, biz bunu yapay zekada nasıl yaparız dedik. Şimdi buraya birkaç tane örneğini koyduk. Biz ilk başında çok eğlenmiştik. Bize fil çiz deyince işte böyle elleri insan eli olan, burnu fil burnundan başka her şeye benzeyen bir sürü filler çıkarttı. Zaman içerisinde bunun üzerinde konuştukça, iyileştirdikçe e, ilerledi. E, şimdi bileyim ya filin e, hortumunu yamuk yaptı ya ellerini yamuk yaptı. Fakat günün sonunda e, baktığımızda gerçekten e, bizim istediğimiz güzel bir noktaya da getirdi ve e, Selpak hesabımız e, daha durağan bir halden çok daha verimli ve içerisinde çok daha farklı kullanabildiğimiz, yani burada baktığınız sağ tarafta gördüğünüz sol taraf eski hali ve sağ taraf en son dönemde üretilenler. Dolayısıyla güzel oldu. Şimdi peki, peki ne faydasını gördünüz diye soracak olursanız, e, bizim bununla Meta'da yapay zeka postlarımızdan beş milyon impression elde ettik. Bu sonuçtan anlıyoruz ki gerçekten ilgi gören ve e, sevilen içeriklerimiz ilk sıraya yerleşti bu anlamda. Tıklama sayılarımız arttı. Yapay zekadan sonra e, takipçi sayımızda güzel bir artış oldu. Organik engagement rate'imiz beş, yüzde beş nokta yirmi sekiz oranında yükselirken organik erişimimiz yüzde on sekiz nokta sekiz arttı. Sayfa erişimimiz yüzde sekiz nokta kırk yedi yükselirken video izlemelerimiz de yüzde doksan arttı. Şimdi bunun dışında Ipsos'ta da verilerimize baktığımızda metriklerimize Selpak modern bir markadır skorunda artı iki puanlık bir iyileşme. Karizmatik herkesten önde, önde bir markadır artı üç puan. Selpak enerjik ve dinamik bir markadır skorunda da artı dokuz puanlık iyileşme e, yaptık, geç, gördük. Tabii buradaki özellikle B E T tarafındaki Ipsos'takiler için yüzde yüz buradan kaynaklı diyemem ama buradakinin çok ciddi bir anlamda etkisi olduğunu B E T'de de görebildik. Ee, şimdi bunu daha ileriye nasıl taşırız diye e, üzerine hakikaten e, düşünüyoruz ve tam bir kampanyayı yapay zekadan çıkarabilir miyiz diye e, onun üzerine çalışıyoruz. E, fakat tabii tüketicilerle bağ kurmak ve insani, özellikle markalarda insani olarak e, o duyguyu geçirme konusu çok kritik konulardan bir tanesi. Dolayısıyla hani biz bunları verdik ve yapay zeka bize yapıp önümüze koydu değil, mutlaka insan dokunuşunu hiç ihmal etmedik ve bunun üzerine e, çalıştık. E, bunun dışında yenilik ve inovasyon tarafında özellikle datadan ve şimdi bu datayı yorumlama konusunda yapay zekadan nasıl e, yararlanabiliriz üzerine de e, akıl koymaya devam ediyoruz. E, son dönemlerden bir iki tane örnek vermem gerekirse işte Selpak'ta yeni bir e, el yüz havlusu çıkarttık.
Fakat biz bunu Selpak havlu olarak çıkarmıştık. E, tüketicilerden e, yaptığımız analizlerden ve aldığımız dataya baktığımızda e, herkes bu yeni nesil el yüz havlusu dediği için aslında biz Selpak havlu olarak çıkacakken ürünün ismini değiştirdik. Ve gerçekten en çok beğenilen yönlerinden bir tanesi de yeni nesil el yüz havlusu olarak isimlendirmemiz oldu. Ee, onun dışında ürün iyileştirme tarafında kullanıyoruz. Unibaby'de e, bizim kapaklarımız yoktu bebek e, mendilleri üzerinde. Fakat sonra tüketicinin e, bu içgörülerinden çıkarttığımızda bunların hepsini dijitalden toplayarak yaptığımız şeyler gerçekten. E, bu kapak konusunun anneler için çok büyük bir önem taşıdığına, çünkü bebeği tek başına e, bakarken o kapağı açmak, içerisinden çıkartmak çok daha rahat oluyor. Dolayısıyla onu iyileştirdikten sonra çok ciddi olumlu geri dönüşler aldık. Yeni ürün geliştirme konusunda da gene e, yapay zekadan daha önce datadan burada yararlandık. Çünkü pandemi dönemiydi. E, orada da nemlendirici, özellikle pandemi döneminde kolonya kullanımı inanılmaz yükselmişti. Ve e, o dönemde insanlar kullandıkça ellerinin ne kadar yıprandığından bahsettikleri için e, biz de bunun içerisinde nemlendirici kolonya çıkarttık. Bu bizim şu anda en sevilen ürünlerimizden bir tanesi. Dolayısıyla datayı, teknolojiyi ve yapay zekayı mümkün olduğunca hayatımızın içerisinde tutmak istiyoruz. Fakat e, bir iki şey daha ilave etmek istiyorum. E, W A R C ve Spotify bir araştırma yaptırmış. Amerika'da ve Birleşik Krallık'ta yapılmış. üç yüz elli pazarlamacı ve reklam verenle. Zaten büyük çoğunluk teknolojinin birinci potansiyelinin yüzde elli sekizi, görevleri kolaylaştırma, değerli yaratıcı kaynakları serbest bırakma ve üretim maliyetini düşürme olduğunu gösteriyor. Bugün insan kaynağı ve verimlilik e, konusunu biraz daha size anlattım ama biz bugün e, her dediğim gibi her konuda müşteri deneyimini iyileştirmek için çağrı merkezini aradığında biz müşterilerimizi hiç bekletmeden daha hızlı ve kolay nasıl cevap verebiliriz? İşte e, e-ticaret platformlarında müşterilerin ihtiyaçlarını e, daha hızlı nasıl karşılayabiliriz? Ya da chatbot'u yapay zeka ile birleştirerek e, özellikle e, bütün bu risklere de tabii dikkat ederek, bu özellikle önemli bir konu çünkü biz e, cinsel sağlık ve bebek üzerine ürünler üretiyoruz. E, bunlar da çok krize açık konular. Dolayısıyla bütün bunlara dikkat ederek müşteri deneyimini nasıl iyileştirebiliriz üzerine akıl koymaya çalışıyoruz. E, dediğimiz gibi amaç yapay zekayı kullanmak değil, amaç müşteri deneyimini iyileştirmek için bunu daha nasıl iyi nasıl kullanabiliriz diye düşünmek. Çok teşekkür ederim.
E, Ayşen Akalın'a e, arada sordum e, nasıl e, bu yapay zeka sen ve ben arasındaki ikilemi nasıl çözüyoruz diye Gemini'ye sordum dedi. Yapay zeka hemen tabii ki haddini biliyor şimdilik. Tabii ki veride iyi, yaratıcılıkta siz iyisiniz demiş. Duygusal zekada iyisiniz demiş. Ama iki üç sene sonra iyisiniz demeyeceğinden şüpheleniyorum.